Bu saatte buraya niye geldin?
Evet ama benim seninle konuşmam lazımdı.
Konuş o zaman.
Açık arttırmaya gideceğimi nereden öğrendin?
Sen açık arttırmaya nasıl müracaat ettin? Cevap ver.
Süleyman'dan rica ettim.
Hı.
Evrakları hazırladı, ben imzaladım. Sonra gidip yatırdı.
Ve? Süleyman'dan bunu kimseye söylememesini istedi.
Ama anlıyorum ki söylemiş. Halbuki güvenilir biri gibi görünmüştü gözüme.
Öyledir. Emin ol. Aksi olsaydı bu olanlardan beni haberdar etmezdi. O zaman da sen o evi satın alıp anneni ve kardeşlerini sokağa atılmaktan kurtaramazdın. Değeri en az 100.000 lira olan bu kolyeyi 30.000 liraya kaptırmış olurdun. Süleyman kime neyi ne zaman söyleyeceğini ya da söylemeyeceğini çok iyi bilir. Her şeyi en başından beri biliyorum.
Kızdın mı bana?
Hayır, alakası yok, kızmadım. Yalnız merak ettim, niye böyle davrandın?
Ev satılacaktı. Annemler yine evsiz kalacaktı. Benim bir şeyler yapmam gerekiyordu. Paraya ihtiyacım vardı.
Paran yok mu?
Yok. Benim param malım yok. Murat'ın durumunu biliyorsun işte.
Aylin, sen bu evin hanımısın. Senin paraya ya da başka bir şeye ihtiyacın olursa söylemen yeter. Karşılanır. Bu durumu Murat'a ya da bana söyleyebilirdin.
Yapamadım. Çünkü bu parayı annemler ve kardeşlerim için kullanacaktım.
Annen belki şu an hala bize ve olanlara karşı öfke duyuyor olabilir. Ama buna rağmen artık onlarla akrabayız. Öfkeler ve kızgınlıklar gelir geçer. Ayrıca annene karşı çok derin bir saygı beslediğimi bil. Eğer bana söylemiş olsaydın sana yardım etmekte bir an bile tereddüt etmezdim.
Teşekkür ederim. Geceler.
Aylin, kolyeni al.
Aynen.
Benim. Susamıştım da su içmeye gittim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.